Adı Sihirli Düş. 2023 yılının 99. tayı. Doğum tarihi 13 Nisan 2023. Babası Madrabaz, annesi Burgazlı. Bu tayımızın cidago yüksekliği 150 cm, göğüs çevresi 174 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup 57, İtaatsiz, Kır Müjde, Can Eymen, Şaibesiz ve Genç Sevda isimli taylarla babadan, Teştepe, Özburgaz ve Balasagun isimli taylarla anadan kardeştir.